İkinci yani oyuncu değişikliklerine ne diyorsun? Mourinho'nun Amrabat'ı çıkarttı ve neyse evet.
Tuttu. Tuttu. Yani Mourinho'yu bu gece En-Nesyri kurtardı.
Evet. İki gol attı.
Yani yoksa şu anda Mourinho idam sehpasındaydı.
Golcümüz kesin.
Haklı olarak idam sehpasındaydı.
Çok
Çünkü yaptığı, yani bu takımın orta sahasını sen nasıl boşaltabilirsin Başakşehir gibi bir takıma karşı?
evet. Çok riskli bir değişimdi gerçekten.
Öyle bir lüksün yok. Çok riskli tabii ki. Maçı kaybedebilirdin de yani.
İnanılmaz. Evet. Maçı kaybetseydik gerçekten büyük problem olurdu ama Allah'tan ki gerçekten senin de dediğin gibi tuttu.
Ya burada tabii kısa böyle dipnotlar da söylemek lazım. Bu takımın bir tane değil. Bu takımın aslında 3 tane stopere ihtiyacı var da. Hani artık Oosterwolde'yi de kullanamıyorsun sol bekte. Djiku da sakatlandı. Samet zaten taraftarın tepkisinde. Yani onun da forma şansı bulması çok zor artık. O da Ocak'ta ayrılır. Yani ben bu Çağlar'dan memnun değilim. Bak hep bunu anlatıyorum. Bu geceye dahil değil. Çağlar Söyüncü ile ilgili hep aynı şeyleri söylüyorum farkındaysan.
Evet.
Böyle şey maçlarda, içerideki çok baskılı oynadığın maçlarda o defolar belli olmuyor. Ama birazcık dirençli takımlara karşı Çağlar hepsinde başrol. O yüzden Çağlar'ın artık dikkatli olması lazım. Çağlar Fenerbahçe'nin stoperi gibi oynamıyor.
Evet. Bu konuda gerçekten hak vereceklerdir sana.
Yani ve Çağlar'daki düşüşe dikkat etmek lazım.
Ben hak veriyorum.
O da şöyle. Milli oyuncuydu, milli takımdan da kesildi. Ve geriye gidiyor sürekli. Yani bu iyi bir şey değil. Şampiyonluğa oynayan, isteyen, iddialı olan Fenerbahçe'nin stoperi hatasız oynaması lazım. Çok daha iyi oynaması lazım. Ben şuna inanmıyorum. İyi futbolcu her zaman iyi oynar. Takıma geç katıldı Amrabat, değil mi? Koyduğun andan itibaren harika. Adamın kötü maçı yok. Niye?
Kesinlikle.
Kaliteli futbolcu. Kaliteli orta saha oyuncusu. Yani Çağlar da bu takımda artık geçen sezondan geldi. Daha tecrübeli, bu takımın abilerinden tecrübesiyle, kalitesiyle, kaliteli olduğu için transfer edildi.
Daha farklı.
Ama ben o kaliteyi sahada göremiyorum. Yani hep kaçak dövüş, girdiği zaman hata. Öyle olmaz.